Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Viyana'dayım. Alaturka kebabın önündeyim. Viyana'da sokak lezzetlerini tadıyorum serisine başlıyoruz inşallah. Hep beraber Viyana'da sokak lezzetlerini tadacağım. Hep beraber göreceğiz. Viyana'daki favori kebapçılarınızı yazabilirsiniz yorumlarda. Şimdi hemen gidip kebabımı alacağım. Hep beraber giriyoruz. Evet arkadaşlar, girdik kebap house'umuza. Hemen kebaplarımızı deneyeceğiz. Burada pizza var, kebap var, action var, döner, sandviç, pommes kombinasyonunu alabiliyorsunuz. İçecek var. Evet abicim, ne öneriyorsunuz bana?
Biz Türkler olarak genelde kırmızı eti öneriyoruz.
Tamam, ben o zaman hemen bir tane alayım taze.
Çok güzel etimiz var. Tamamdır hemen.
Soğanlı, soslu olsun. Evet, görüyorsunuz böyle. Falafel değil mi bu?
O içli köfte.
İçli köfteymiş. Aa, bak ben falafele benziyorum. İçli köfte var. Bak burada farklı farklı soslar var. Pizzalarımız da burada arkadaşlar. Pizza, türlü türlü börek var aynen. Hepsinden olsun, soğan olsun, sos olsun. Evet.
Baklavamız var, sütlaçımız var isterseniz.
Evet, baklava, sütlaç da var Enes, gördüğün gibi. Aha.
Tamam, bir de
Evet. At at, acı da olsun.
Eyvah şöyle lütfen.
Aynen böyle. Ben bir soğuk bir kola alayım bir de. Erfrischend. Paket yapmana gerek yok. Hemen yiyeceğim. Evet. Estağfurullah ya. Olmaz öyle şey. Lütfen. Alan. Tamam.
Burası Aykar'la 23. Viyana Alaturka. U-Bahn istasyon. Herkesi bekliyoruz.
Evet.
Çıkın çıkın gelin lütfen.
Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel karşıladılar bizi.
Biraz sütlaç ikramımız olsun.
Sağ ol. Bak sütlaçımızı da aldık. Evet. <laughs> Böyle. Dankeschön. Evet arkadaşlar, koronadan dolayı her yer kapalı zaten. Oturarak yiyemediğimiz için böyle ayakta yiyoruz. Evet, sütlaç ikram edildi. Hemen şöyle açayım, bir sütlaçı da göstereyim. Sütlaçımızı çekin. Çok güzel. Bizi çok güzel karşıladılar. Hemen dönerimi aldım. Hemen dönerimizi deneyeceğiz. Bakalım nasıl tadı, tuzu, sosu. Pepsi, Pepsi içiyoruz. Pepsi. Şöyle kutumuza bakıyoruz. Das schmeckt Kebap anders. Yani burada kebap çok farklı diyor yazmışlar burada. Çok güzel. Şimdi hemen dönerimizi gösteriyoruz. Evet. Soğanlı, soslu, domates. Soğansız kebap ben yemem zaten. Soğansız kebap keine Chance bei mir. Şöyle gösteriyorum. Et döner aldım ben. Hemen dönerimi yiyeceğim, deniyorum. Hemen Bismillah diyoruz, yiyoruz. Şimdi abim ekmek süper. Gerçekten ekmekleri kendileri yapıyor galiba.
Ekmekleri kendi yapıyor.
Hemen soracağım şimdi. Ekmek acayip bir şey yani gerçekten. Biz de Türkler ekmeği çok sevdiğimiz için ekmek güzel oldu mu yani kebabın %30'u denilebilir. Et de çok güzel. Salata taze doğranmış, çok güzel. Ben bunu hiç sevmediğim şey. Bazen pizzayı doğruyorlar. Sabahtan akşama kadar bırakıyorlar. Akşam geliyorsun, sen kebap alıyorsun.
Böyle yiyorum ben de görgüsüz gibi. <laughs> Burada yiyoruz dönerimizi ve Pepsi'yi tercih ediyorum gerçekten. Pepsi çok güzel gerçekten, çok hoşuma gitti. Biraz <laughs> ortalığı dağıttım ama çok güzel, harika. Çok hoşuma gitti. İnanır mısınız yani? Abicim et döner çok güzel yani. Acayip. Ben çok en sevdiğim et döner zaten aslında da. Çok hoşuma gitti yani. Güzel. Böyle yaprak döner gibi doğranmış. Bakın. Uçuyor yani. İşte görüyorsunuz. Böyle zorlu şartlarda bile video yapıyoruz. Beğenin bizi yani lütfen. Abone olun, like atın, yorumlarda yazın. Lütfen. Bak görüyorsunuz uçuyor. Ayaktayız burada. Sütlaçımı bile yiyemedim böyle. Çok hoşuma gitti gerçekten. Evet arkadaşlar, ulaşım çok kolay. Ulaşım güzel. U6 herkes biliyordur Viyana'da. 60A var, 66A var. Burada Interspar var. Burada otobüs durağı var. Herkese tavsiye ederim yani. Çok kolay yani. U8'ten gelinebilir. Kebabı denemeden geçmeyin yani. Viyana'ya bir gün yolunuz düşerse mutlaka gelin, alın, tadın. Et döner aldım ben ama farklı farklı döner etleri de var. Çok güzel. Çok güzel, harika. Evet, supa kebap. Kebap harika.
Yapıyoruz. Evet, kesinlikle
Ellerinize sağlık. Çok hoşuma gitti. Ekmek kendiniz mi yapıyorsunuz?
gene kesinlikle dikkat ediyoruz.
Ekmek kendiniz.
Ya dedim abi.
Aynen.
Afiyet olsun.
Ya, yani.
Yine bekleriz.
İnşallah.
Ayrıca bu videoyu çekmeye gelen arkadaşlar da yani çok gerçekten yani sevgiye değer insanlar.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Konuşmalarıyla, evet şeyleriyle bize yani gerçekten renk kattılar.
Evet. Abi.
Allah onlardan da razı olsun.
Teşekkür ederiz.
İşler rast gelsin.
Sizden de Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz izin verdiğiniz için.
Yani 15. Bezirk. Ondan sonra 3. Viyana, 15. Viyana, Apşenfiyak, 23. Viyana, Wiener Neustadt, Viyana dışında işiniz düşer belki.
Aynı yerler iki sefer niye say?
Kesinlikle,
Olsun, say say. Reklamın azı çoğu iyidir. Say say.
kesinlikle
Sıkıntı yok kardeşim. Alın.
uğrayıp atmanızı kesinlikle önemli rica ediyoruz. Buyurun çıkın çıkın gelin arkadaşlar. İlk önce videomuza abone olun. Evet, ilk önce videomuzu beğenin, bunu tıklayın, abone olun.
Aynen, bravo, bak adam biliyor işi.
Kesinlikle yani videoyu çeken insan da, kameraman arkadaş da, bunu sunan da gerçekten sevgiye layık bir insanlar yani. 2021 yılının herkese huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Razı olsun, kendinize iyi bakın kardeşim. Ben Yozgatlıyım. Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Allah razı olsun kardeşim. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Çok memnun oldum. Güzel insanlar. Evet arkadaşlar. Çok sıcak bir ortam. Çok güzel. Harika. Ben dönerimi devam yemeye gidiyorum. Orada da sütlaçım duruyorlar. Gidecekler.
Sütlaçım burada ya. Sütlaçımı almasınlar buradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kebap gerçekten çok hoşuma gitti. Güzel, ekmek güzel, et güzel ve salata taze. Bak ben biliyorum, ben çok ehrlich offen'ım ben. Hani direkt bizde yalan dolan yok. Çok bazen bayatlamış, yani bayatlamış derken hani taze salata doğramıyorlar. Ve burada çok tazeydi. Çok hoşuma gitti. Gelmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, dönerimizi yedik. Göbeğim şişti. <laughs> Çok güzeldi gerçekten. Çok hoşuma gitti. Eti olsun, ekmeği olsun, salatası olsun, sosu da çok güzeldi. İnşallah şimdi devam ediyorum bütün hızla. İkinci dönercide buluşmak üzere. Takipte kalın. Hiçbir yere gitme ha. Hadi gelme. Let's go man. Merhaba arkadaşlar. İkinci kebapçıya geldik. Kebap serimize devam ediyoruz. 14. Viyana'dayız. Her yer ambulans dolu. Linzer Straße'deyiz. Usta dönercideyiz. Evet. Burada tavuk döner varmış. Tavuk dönerimizi deneyeceğiz. Hep beraber bakalım şimdi. Evet. Selamünaleyküm. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun gençler.
Hoş bulduk.
Siz nasılsınız, iyi misiniz?
İyilik, teşekkür ederiz. Bize 3 tane döner. Gelsene yeğenim, acıkmadın mı sen ya?
Güzel pommes,
Evet.
hot dog, Käsekrane, köfte, köfteyi kendim yapıyorum.
Evet, konuş mikrofon.
Ekmeği kendim yapıyorum. Gelin tadın.
Evet.
Ufak bir yer ama her şeyim var. Pizzasına kadar her şey var.
Evet, gördüğünüz gibi.
Market malzemeleri de var.
Evet, kebap var, hot dog var, her şey burada. Schnitzel var, köfte sandviç var da var yani. Gelin burada tadın yani. Usta dönerci bahçe oluyor normalde ama korona olduğu için tabi açık değil ne yazık ki. Ulaşım nasıl? Ulaşım 52 var burada. Linzer Straße 14. Viyana, yani Linzer Straße Ameisgasse. Evet. Buradayım ben. Hep beraber kebabı deneyeceğiz şimdi arkadaşlar. Bakacağız yani ustamızın kebabı nasılmış. Tavuk döner ben aslında çok seviyorum. Ich will essen.
Abstand bitte.
Abstand! Evet abicim, nerelisin sen?
Yozgatlıyım.
Yozgat, evet Yozgatlı. İsmin neydi abicim?
Hulusi.
Hulusi abi Yozgatlı, evet. Kaç seneden beri yapıyorsun?
Bu işi 15 senedir böyle yapıyorum.
Evet. Bura kaç yıldır var?
Burası 4 yıla yakındır var.
Çok güzel. Allah daha çok kazançlar nasip etsin abicim.
Amin cümlemize.
Acıktık yani. Wir wollen essen, essen. Ich will Kebap essen. Gel kebap. Evet, alles. Soğan olsun, sos olsun. Evet, görüyorsunuz dönerimizi arkadaşlar. Acıktık. Bekliyoruz yani.
Şahar.
Oh ne güzel. Scharf auch bitte gibst du alles rein. Alles. Dankeschön. <laughs> Evet arkadaşlar, tabağımızı aldık. Hulusi Usta tabağımızı ayarladı. Böyle tavuk dönerimizi tadacağız hep beraber inşallah. Görüyorsunuz. Artık hemen deniyorum. Bakıyorum. Şöyle deniyorum hemen. Afiyet olsun. Bismillah diyoruz. <laughs> Aynen. Çok şükür bismillah. Sağ ol usta, Allah razı olsun.
Çok güzel, harika. Hoşuma gitti yani. Ercan dediğin kadar varmış. Sen biliyorsun ya bu gurme işini. Adam boşuna MasterChef'e çağırmadılar. Evet. Burada Enes Afacan var, YouTuber. Enes Afacan kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Burada da Ercan kardeşim var. Beraber vlog yapmıştık. 100 kere Ercan'ım demiştim. İşte merak ettiniz Ercan, Ercan kim diye. <laughs> Evet işte burada. Nasıl Ercan'ım? Kebabını aldın.
Zaten dedim ya, Hulusi abi çok güzel yapıyor.
Evet.
Gerçekten kolayla beraber iyi gitti.
Enes, senin Eindruck'un nasıl? Gerçekten direkt yani neyse o olsun.
Her şey taze, salatası taze, domatesi taze, ekmeği taze, eti taze. Buraya gelin. Cumartesi kapalıymış ama pazar gelirsiniz. Pazar sabahın köründe gelin buraya hemen.
Evet, ustamız pizza yapıyor gördüğünüz gibi. Pizza da alabilirsiniz. Şimdi bugün kebap yedik ama pizzası da çok güzelmiş buranın inşallah. Bir dahaki sefere pizza deneyebiliriz. Görüyorsunuz ustamız. <laughs> Aha. Nusret hareketi. <laughs> Evet arkadaşlar, yedik içtik, gözden düştük, dönerimizi yedik. Çok güzel gerçekten. Ekmeğini de kendi yapıyor. Hot dog, mot dog, schnitzel her şey varmış yani. Gelmenizi tavsiye ederim. 14. Viyana'da. Gerçekten böyle ulaşımı da kolay. Denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu seriyi devam ettirmek istiyorum. Lütfen destek olun. Favori dönercilerinizi veyahut da fast foodcularınızı yorumlarda lütfen yazın. Abi şuraya git, şuranın döneri güzel, şuranın pizzası güzel. Hepsine gitmek istiyorum. İnşallah yorumlarda belirtin. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Let's go to Amigo. Yeah!